Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda Xiaomi Sound Party hoparlörünüz için Bluetooth eşleştirme sorunlarını nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Öncelikle Bluetooth'unuzun açık olup olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Kontrol panelini açın ve kontrol edin. Eğer kapalıysa sadece açın. Şimdi hoparlörünüz telefonunuza otomatik olarak yeniden bağlanmalı. Fakat iOS cihazlarda bir sorun var. Bluetooth'u açtıktan sonra bunu manuel olarak yapmamız gerekiyor. Bu yüzden ayarlara gidin, ardından Bluetooth'a girin ve cihaz listesinden hoparlörünüze dokunun. Ayrıca bazen tüm Bluetooth cihazlarında otomatik olarak yeniden bağlanmak istemediğiniz durumlar olabilir. Bu yüzden Android cihazınızda da Bluetooth'a gidin, bağlı cihazlar bölümüne girin ve cihaz listesinden hoparlörünüze dokunun. Tamam, bir sonraki adım yazılım sıfırlamasını gerçekleştirmek. Yazılım sıfırlamasını yapmak için öncelikle hoparlörü kapatmamız gerekiyor. Yani üstte sol tarafta bir güç düğmemiz var. Ona basılı tutun. Bir uyarı sesi duyacaksınız ve ayrıca düğmelerde L E D ışığı olmayacak. Sadece kapattık. Şimdi hoparlörü açmamız gerekiyor. Yani güç düğmesine tekrar basılı tutun. Yine bir uyarı sesi duyacaksınız ve L E D ışığını göreceksiniz. Bu e, hoparlörü açtığınız anlamına gelir. İşte bu kadar. Şimdi e, hoparlörünüz otomatik olarak telefonunuza yeniden bağlanmalı. iOS cihazlar için de geçerli ama kontrol etmenizi tavsiye ederim. Evet, gördüğünüz gibi bağlantımız var. Sonraki adımda eğer yazılım sıfırlaması işe yaramazsa fabrika ayarlarına döndürmemiz gerekiyor. Ve bu hoparlörde oldukça basit. Yani aynı anda oynat, duraklat düğmesine ve ses açma düğmesine basılı tutmanız gerekiyor. Ta ki bir uyarı sesi duyana kadar. Ayrıca L E D ışığı da yanmayacak. Yani basılı tutun. Uyarı sesini duydum, basılı tutmaya devam edebilirsiniz ve ardından L E D ışığı yanmayacak. Sonra hoparlörü telefonla tekrar eşleştirmeliyiz. Ayarlar bölümüne gidin. Ardından Bluetooth veya bağlı cihazlara girin. Ve cihaz listesinde hoparlörünüzün yanındaki bilgi simgesine veya ayarlar simgesine tıklayın. Şimdi bu cihazı unut butonuna tıklayın. Ancak sizde unut, cihazı unut, eşleştirmeyi kaldır veya kaldır gibi seçenekler de olabilir. Ve e, cihazı unutun ve böylece cihazı kaldırmış olacaksınız. Bunu yapmadan iOS'ta hoparlörünüzü tekrar bağlamaya çalışırsanız cihazı kaldırmanızı isteyecektir. Şimdi göreceksiniz ama önce hoparlörü açmamız gerekiyor. Hadi bunu yapalım. Güç düğmesine basılı tutun.
Tamam, şimdi e, gördüğünüz gibi bu pencere karşımıza çıktı. Android'de bağlantı sorunu gösterecek. Bu yüzden cihazı kaldırmamız gerekiyor. Hoparlörünüzü kaldırdıktan sonra e, eğer Android kullanıyorsanız üstteki yeni cihaz eşleştir butonuna tıklamanız gerekiyor. Fakat tüm Android telefonlarda bu buton olmayabilir. Belki sizde yenile butonu vardır. Bu butona dokunun ya da belki iOS'taki ile aynı işlemi yapmanız gerekir. Ee, sadece geri dönün ve Bluetooth'a tekrar girin ya da Bluetooth'u kapatıp tekrar açın. Bluetooth'u. Bundan sonra hoparlörü cihaz listesinde görmemiz gerekiyor. Gördük mü? Evet. Evet, gördük. Hoparlörünüze dokunun ve sadece tekrar bağlanıyoruz. Şimdi kontrol edin, sorununuz çözüldü mü? Eğer çözülmediyse sizin için bir çözüm daha var. Bluetooth ayarlarını sıfırlayabiliriz. Ama sorun şu ki bu işlemi yaparsanız telefonunuzdaki tüm Wi-Fi ağları tamamen silinir. Eğer sizin için uygunsa bunu yapalım. Öncelikle iPhone'da nasıl sıfırlanacağını göstereceğim. Ardından Android'e geçeceğim. Ama bazı Android telefonların sistemi görsel olarak iOS'a daha çok benziyor. Bu yüzden bu ayarlara benzer yolu bulmak için bu kısmı da kontrol etmeniz gerekebilir. Tamam. Şimdi iPhone'unuzda ayarları açın ve ardından genel ayarlara gitmemiz gerekiyor. Aşağıya doğru kaydırın. Genel satıra tıklayın. Tam burada en altta iPhone hattımızı transfer resetledik. O çizgiye dokunun. Daha sonra resete tıklayın. Bu pencerede e, ağ ayarlarını sıfırla seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Sıfırlama olmadığı için Bluetooth ayarları ve Bluetooth ayarları ağ ayarları içerisindedir. İşte bu yüzden bu butona tıklıyoruz. Şimdi şifrenizi yazmanız gerekiyor. Ve ağ ayarlarını sıfırlaya tıklayın. Ama yine de telefonunuzdan tüm Wi-Fi ağlarını tamamen kaldıracaksınız. Ve iPhone için söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi Android'e geçelim. Android'de ayarları açıyoruz. Ardından sisteme giriyoruz. Aşağı kaydırın. E, sistem satırına tıklayın ve hemen altta en azından Stock Android'de, çünkü burada Stock Android kullanıyorum, sıfırlama seçeneklerimiz var. Buraya girin. Ardından Bluetooth ve Wi-Fi'yi sıfırlayı seçmeniz gerekir. Ve sıfırlaya tıklayın. Ve yine telefonunuzdan tüm Wi-Fi ağlarını tamamen kaldıracaksınız. İşte bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.